Öncelikle ben biraz sizleri tanımak istiyorum. Bu sektöre nasıl girdik? Biraz sizleri tanıyalım. Zubeyde Hanım kimdir?
Merhaba, ben Zubeyde Tazegün. Tam olarak 22 yıldır bu işin içerisindeyim. 13 yaşında başladım bu sektöre. Başlamam ilkokul 1'e giderken yaşadığım bir travma sonucu olmuştu. Saçlarım çok uzundu. Kuaför tam şuraya getirince hırslandım ve onun şeyiyle kuaför oldum. Yani hırsıyla kuaför oldum. Ve o günden bugüne kadar da hiçbir şekilde kimseyi ağlatmadım ve herkes de buradan memnun çıkardım. Bir bayan olarak bu işi layığıyla yapmanın gururu içerisindeyim. Mesleğimi çok seviyorum. 12 yıldır bulunduğum yerde hizmet vermekteyim.
Zubeyde Hanım, burada verdiğimiz hizmetlerden konuşmak istiyorum. Burada ne gibi hizmetler veriyoruz? Müşterimiz geldiğinde burada ne gibi işlemler alabiliyor? Bunları bize biraz detaylı olarak anlatabilir misiniz?
Müşterilerimiz buradan, benim uzmanlık alanım saç. Öncelikle saça daha ağırlıklıyız biz burada. Saç bakım hizmetleri, saç renklendirme işlemleri, ombre, röfle, gölge, topuz. Onun haricinde güzellik bakım hizmetleri, kalıcı makyaj, mikroblading, lazer epilasyonumuz var, kirpik liftingimiz var, ipek kirpik yapıyoruz. Yani elimizden geldiğince önceliğimiz müşteriyi mutlu çıkarmak. Yani müşterimiz ne isterse yapmaya özenle gayret ediyoruz.
Ne kadar güzel Zubeyde Hanım. Aslında baktığımızda A'dan Z'ye buraya gelen bir müşterinin onların güzelliği için karşılanabilecek her şeyi sizler burada veriyorsunuz. Şuna değinmek istiyorum. Buraya müşteri geldiğinde en çok hangisini tercih ediyor? Yani bu ipek kirpik dediğimiz bunu biraz açabilir miyiz? Yani ne kadar bir zamanda kalıcı olabiliyor? Yani 3 ay mı 5 ay mı? Bunun süresini aslında sizlere daha çok sormak istiyorum. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Bunu bize biraz anlatabilir misiniz? Müşteri geldiğinde en çok hangi hizmeti sizlerden talep ediyor?
İpek kirpiğin kullanma süresi 3 ay ile 6 ay arası değişir. Müşterinin kaliteli bir şekilde kullanması kullanılan malzemeden kaynaklanır. Düzgün bir malzemeyle yapıldığı zaman kesinlikle 6 ay kullanılır. Ayda bir de bakımlara gelirse güzel bir şekilde kullanır.
Bu değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Bizi tercih edip gelecek olan izleyicilerimizin buradan renkli işlem